bir. Atasözüne göre kim kendi söküğünü dikemez? A. Eczacı, B. Arkeolog, C. Terzi, D. Berber. Doğru yanıtımız C. Terzi. iki. Çak bakalım bir beşlik diyen biri eliyle vurması için karşısındakine doğru muhtemelen hangisini uzatmıştır? A. Göbeğine, B. Yanağını, C. Ensesine, D. Eline. Doğru yanıtımız D. Elini. üç. Sözlük tanımına göre menekşe gözlü benzetmesi gözleri hangi renkte olan kişiler için yapılır? A. Açık turuncu, B. Koyu lacivert, C. Çingene pembesi, D. Civciv sarısı. Doğru yanıtımız B. Koyu lacivert. dört. Geviş getiren canlılar hangi alemin üyelerindendir? A. Hayvanlar, B. Bitkiler, C. Mantarlar, D. Bakteriler. Doğru yanıtımız A. Hayvanlar. beş. Hangisi giysilerin genellikle yaka, kol, etek çevresine geçilen ince şeride verilen addır? A. Polyester, B. Kapitone, C. Biye, D. Poplin. Doğru yanıtımız C. Biye.
altı. Selam Söyle adlı şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Ajda Pekkan, B. Nilüfer, C. Şebnem Ferah, D. Nükhet Duru. Doğru yanıtımız B. Nilüfer. yedi. Sevdiği kadına yazdığı mektuplardan oluşan Milena'ya Mektuplar ve babasına hitaben yazdığı mektup türünde bir eser olan Babaya Mektup adlı kitapların yazarı kimdir? A. Luis Borges, B. Albert Camus, C. William Faulkner, D. Franz Kafka. Doğru yanıtımız D. Franz Kafka. sekiz. Hangisi mecazi anlamda aşırı kalabalıklaşmak anlamına gelir? A. Kız vermek, B. Oğul vermek, C. Dünür gitmek, D. Yerden bitmek. Doğru yanıtımız B. Oğul vermek. dokuz. Hangi köprüden geçerken yüzyıllar öncesinden kalma bir geleneğe uygun olarak cesaretlerini kanıtlamak için köprüden nehre atlayan gençlerle karşılaşabilirsiniz? A. Golden Gate Köprüsü, B. Malabadi Köprüsü, C. Mostar Köprüsü, D. Galata Köprüsü. Doğru yanıtımız C. Mostar Köprüsü. on. Hangisi Türkiye'deki ilçelerin adlarında geçen bir hayvan adı değildir? A. Tavşan, B. Aslan, C. Kurt, D. Geyik. Doğru yanıtımız D. Geyik.
on bir. Kabın üstünde eksi on sekiz santigrat derecede muhafaza edilmelidir yazan bir ürün muhtemelen hangisidir? A. Kabak çekirdeği, B. Çubuk kraker, C. Dondurma, D. Gofret. Doğru yanıtımız C. Dondurma. on iki. Remix genellikle hangisine yapılır? A. Edebi akımlara, B. Müzik eserlerine, C. Arkeolojik buluntulara, D. Görgü kurallarına. Doğru yanıtımız B. Müzik eserlerine. on üç. Aşkın Olayım adlı şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Simge Sağın, B. Aşkın Nur Yengi, C. Aleyna Tilki, D. Bendeniz. Doğru yanıtımız A. Simge Sağın. on dört. Şehirler arası otobüste görevli olan kişinin nerede ineceksiniz sorusuna AŞTİ cevabını veren bir yolcunun varış noktası hangi coğrafi bölgededir? A. Akdeniz, B. Karadeniz, C. İç Anadolu, D. Marmara. Doğru yanıtımız C. İç Anadolu. on beş. Ekskavatör genellikle ne için kullanılır? A. Yün eğirmek, B. Çiçek sulamak, C. Yük istiflemek, D. Kazı yapmak. Doğru yanıtımız D. Kazı yapmak. on altı. Hangisi nalburla eş anlamlıdır? A. Züccaciyeci, B. Hırdavatçı, C. Mefruşatçı, D. Manifaturacı.
Doğru yanıtımız B. Hırdavatçı. on yedi. Kemal Sunal'ın başrolünde olduğu filmlerde Gardırop Fuat, Barut Osman ve Kerpeten Hüsnü karakterini canlandıran oyuncu kimdir? A. Ünal Gürel, B. Erol Taş, C. Hayati Hamzaoğlu, D. Yadigar Ejder. Doğru yanıtımız A. Ünal Gürel. on sekiz. FIFA Dünya Kupası tarihinde yarı finale ulaşmayı başaran ve başkenti Afrika'da olan tek ülke hangisidir? A. Nijerya, B. Senegal, C. Güney Afrika, D. Fas. Doğru yanıtımız D. Fas. on dokuz. Karanlık ve ıssız yerlerde insanın gördüğünü sandığı korkunç hayalet hangisinin sözlük tanımıdır? A. Gulyabani, B. Karabasan, C. Vampir, D. Ebegümeci. Doğru yanıtımız A. Gulyabani. yirmi. Hangisi ördekgillerden tüyleri kiremit renginde bir kuş türünün adıdır? A. Ebleh, B. Sersem, C. Angut, D. Budala. Doğru yanıtımız C. Angut. yirmi bir. Fransa'nın en uzun kara sınırı hangi ülkeyledir? A. Arjantin, B. Kolombiya, C. Brezilya, D. Almanya. Doğru yanıtımız C. Brezilya.
yirmi iki. Türkiye'deki bayram ziyaretlerinde genellikle kimler kimlerin elini öper? A. Esmerler sarışınların, B. Veganlar vejetaryenlerin, C. Evliler bekarların, D. Küçükler büyüklerin. Doğru yanıtımız D. Küçükler büyüklerin. yirmi üç. Gol makinası nasıl futbolcular için kullanılan bir ifadedir? A. Sürekli gol kaçıran. B. Her maç kırmızı kart gören. C. Çok gol atan. D. Her maç faul yapan. Doğru yanıtımız C. Çok gol atan. yirmi dört. Komşu komşu hu şeklinde başlayan çocuk tekerlemesinde su nerede sorusunun cevabı hangisi olur? A. Balta kesti. B. İnek içti. C. Dağa kaçtı. D. Yandı bitti kül oldu. Doğru yanıtımız B. İnek içti. yirmi dört. Yanıma gel yanıma, otur şöyle yanıma, bu gençlikte neler geldi garip başıma. Sözleriyle devam eden şarkının adı nedir? A. Fiber optik kablolara maymunlar mı çıkar? B. Uydu çanak antenlerine kediler mi tırmanır? C. Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? D. Baz istasyonlarında martılar mı uçar? Doğru yanıtımız C. Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? yirmi altı. Biz kırk ve kırk beş yaşlarındayız. Bizim ve ikimiz çocuklarımızın yaşları toplamıysa yüz on beş diyen bir çift kaç yaşlarında ebeveyn olmuştur? A. yirmi ve yirmi beş, B. yirmi beş ve otuz, C. otuz ve otuz beş, D. otuz beş ve kırk. Doğru yanıtımız B. yirmi beş ve otuz.
yirmi yedi. Türk Dil Kurumu'na göre hangisi çekiciyle eş anlamlı değildir? A. Albenili, B. Yakışıklı, C. Cazibeli, D. Alımlı. Doğru yanıtımız B. Yakışıklı. yirmi sekiz. Hangisi bir makarna çeşididir? A. Patos, B. Pazen, C. Penne, D. Pena. Doğru yanıtımız C. Penne. yirmi dokuz. TARDIS hangi bilim kurgu dizisine aittir? A. Arog, B. Doctor Who, C. Stargate, D. Gora. Doğru yanıtımız B. Doctor Who. otuz. Isparta yöresine ait hangi adda bir tatlı vardır? A. Derdimi alan, B. Aklımda kalan, C. Kalbimi çalan, D. Gönlümü çelen. Doğru yanıtımız A. Derdimi alan. otuz bir. Hangisi kış uykusunda yatmaz? A. Yer sincabı, B. İmparator penguen, C. Fındık faresi, D. Uğur böceği. Doğru yanıtımız B. İmparator penguen. otuz iki. Şilep nedir? A. Transatlantik, B. Arabalı vapur, C. Petrol tankeri, D. Yük gemisi. Doğru yanıtımız D. Yük gemisi.
otuz üç. iki bin on altıda yayımlanan akademik bir araştırmaya göre hangisinin bir türünün üyeleri birbirlerine farklı bireyler olduklarını bilerek seslenir ve kendi aralarında sık sık tartışır? A. Yarasa, B. Timsah, C. Kaplumbağa, D. Tilki. Doğru yanıtımız A. Yarasa. otuz dört. Hangi oyun serisinin bin dokuz yüz seksen beş yapımı nadir bir versiyonu yüz on dört dolara satılarak Guinness Dünya Rekorlarına çevrim içi bir açık arttırmada satılan en pahalı video oyunu unvanıyla girmiştir? A. Pac-Man, B. Prince of Persia, C. Super Mario, D. Tetris. Doğru yanıtımız C. Super Mario. otuz beş. Havanın nem derecesini ölçmeye yarayan alete ne ad verilir? A. Termometre, B. Lüksmetre, C. Barometre, D. Higrometre. Doğru yanıtımız D. Higrometre. otuz altı. Hangisi petekten bal almak için kullanılan bir, dem-, bir tür demir kepçedir? A. Palandız, B. Çuvaldız, C. Daldız, D. Yaldız. Doğru yanıtımız D. Daldız. otuz yedi. Hangi renk adını bir insanın adından almıştır? A. Ekru, B. Bej, C. Fuşya, D. Nefti. Doğru yanıtımız C. Fuşya. otuz sekiz. Kart okutulup turnikeden geçen geçilerek hangisi olur? A. Metro, B. Kaykay, C. Sıcak hava balonu, D. Denizaltı.
Doğru yanıtımız A. Metro. otuz dokuz. Bir yapıyı ısıtmak için kullanılan tesisata verilen adın doğru yazılışı hangisidir? A. Kalorifer, B. Kalorifer, C. Kalarfer, D. Kalorifer. Doğru yanıtımız A. Kalorifer. kırk. Yeni aldığım çiğneme kemiğini çok sevdi diyen biri muhtemelen hangi beslediği hangi hayvandan bahsediyordu? A. Japon balığı, B. Tarantula, C. Köpek, D. Afrika pitonu. Doğru yanıtımız C. Köpek. kırk bir. bin dokuz yüz yetmişli ve bin dokuz yüz seksenli yıllarda Gırgıriye serisi, Ah Nerede ve Yaban gibi birçok filminde oynayan Yeşilçam oyuncusu kimdir? A. Ahu Tuğba, B. Necla Nazır, C. Gülşen Bubikoğlu, D. Perihan Savaş. Doğru yanıtımız C. Gülşen Bubikoğlu. kırk iki. Arkadaşınız tarafından öyle yok dokunduğunu oynayacaksın diye uyarılıyorsanız muhtemelen hangisini oynuyorsunuzdur? A. Dart, B. Satranç, C. Langırt, D. Bowling. Doğru yanıtımız B. Satranç. kırk üç. Hangileri Mağrip ülkeleridir? A. Norveç, İsveç, Danimarka. B. Belçika, Lüksemburg, Hollanda. C. Fas, Cezayir, Tunus. D. Estonya, Letonya, Litvanya. Doğru yanıtımız C. Fas, Cezayir ve Tunus.
kırk dört. Tornacılıkta bir deliğin ağzını genişletmeye yarayan çelik alete ne ad verilir? A. Freze, B. Üstüpü, C. Havya, D. Bisturi. Doğru yanıtımız A. Freze. kırk beş. Haziran iki bin yirmi üç yılında vefat eden kantolarıyla ünlü şarkıcı kimdir? A. Behiye Aksoy, B. Nurhan Damcıoğlu, C. Hamiyet Yüceses, D. Müzeyyen Senar. Doğru yanıtımız B. Nurhan Damcıoğlu. kırk altı. Antarktika'da iki bin on üçte verdikleri konserle yedi kıtada konser veren ilk müzik grubu olarak Guinness Dünya Rekorlarına giren hangisidir? A. Metallica, B. The Beatles, C. The Deep, Deep Purple, D. The Rolling Stones. Doğru yanıtımız A. Metallica. Evet. kırk yedi. Matbu ne demektir? A. Çizili, B. Yazılı, C. Hatalı, D. Basılı. kırk sekiz. Şener Şen'in canlandırdığı karakter ben bu yaz neredeydim diye soruyorsa izlediğiniz film hangisidir? A. Eşkıya, B. Hababam Sınıfı Uyanıyor, C. Selamsız Bandosu, D. Gönül Yarası. Doğru yanıtımız B. Hababam Sınıfı Uyanıyor. kırk dokuz. Hangisi uçamaz? A. Penguen, B. Albatros, C. Kırlangıç, D. Ağaç kakan. Doğru yanıtımız A. Penguen.
elli. Pablo Escobar bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda kendi özel hayvanat bahçesi için yasa dışı yollarla hangi hayvandan dört adet getirmiş ve günümüzde Kolombiya'da o hayvandan yüzlercesinin vahşi doğada yaşamasına neden olmuştur? A. Flamingo, B. Kangal köpeği, C. Su aygırı, D. Bengal kaplanı. Doğru yanıtımız C. Su aygırı.